Saygıdeğer Hazirun, AK Parti ailesine 2005 yılında Mahalle Yönetim Kurulu üyesi olarak başladım. Sonrasında 2008 yılı itibariyle mahalle başkanlığı görevi verildi. 2009 yerel seçimlerinde o zaman ilçe başkanımız olan, şimdi de aramızda olan Sayın Temuran Yıldız Başkanımızın desteği ve teveccühüyle Kartal Belediye Meclisi'ne seçildim. 2009 yılından bugüne kadar 15 yıllık süre içerisinde de bulunduğumuz platformlarda sizlerin sesi olmaya gayret ettik. Bu 15 yıllık sürecinde son 5 yılını İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde görev yaparak hakkaniyette yerine getirmeye çalışıyoruz. Bu 18 yıllık hizmet yolculuğumuza belediye başkan adaylığını da ilave ederek bir üst perdeye taşıma niyetiyle yola çıkıyoruz. Kartal'da doğmuş, Kartal'da büyümüş, okumuş, tozlu yollarında top oynamış, Kartal'ın bir evladı olarak ve asıl önemlisi de Kartal sevdalısı bir insan olarak vatanım, memleketim, yurdum dediğim Kartal için yola çıkıyoruz. Tabii doğduğumuz ya da geldiğimiz yer neresi olursa olsun bugün itibariyle burada bulunan hemen herkesin artık Kartallı olduğunu ifade etmek istiyorum. Kartallı olmak, Kartallılık bilincini yaymak öncelikle bizlerin görevi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Kartallı olursak, ortak paydada bu üst kimlikte bir araya gelebilirsek sevgiyi, saygıyı, hoşgörüyü ve kardeşlik hukukunu da pekiştiririz diye düşünüyorum. Bu sebeple Hz. Mevlana'nın dediği gibi birbirimizi eleştirmek için bahaneler bulmak yerine birbirimizi sevmek için sebepler bulmalıyız. Birbirimizi her şartta kucaklamalıyız. Çünkü insanların gönlüne giremezsek asla başarılı olamayız. Bizim de hedefimiz öncelikli olarak insanların gönlüne girmek. Çünkü başarı bir sonuç değildir, bir süreçtir. Bu süreci en güzel şekilde güçlendirecek olan da gönül almadır. Yine Hazreti Mevlana'nın dediği gibi gönül almak istiyorsan önce gönül vereceksin. Biz de bu şiarla yola çıkıyoruz. Kartal'da sevgiyi, saygıyı yaymak için bütün teşkilatımızla azami gayret göstereceğiz. Biraz önce ifade ettim. Kartal'da doğmuş büyümüş bir kardeşiniz ve son 18 yılını da bu siyasi davaya hizmet etmiş bir kardeşiniz olarak Kartal'ın sorunlarını da en iyi bilenlerden birisi olduğumuzu ifade etmek isterim. Bu konuda çizmek istediğimiz yol, yapmak istediklerimiz, eser, hedeflerimiz birçok kalemde paylaşılabilir. Ancak burada çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Bu hedefler doğrultusunda Kartal'ı daha yaşanılabilir bir ilçe olmak için, yapmak için yola çıkıyoruz. Kartal ilçemiz 1871 yılında belediye statüsü kazanmış çok köklü ve kadim bir kenttir. Yaklaşık 30 kilometre karelik yüzey alanıyla ve 10 kilometre karelik Aydos ormanıyla, sahiliyle ve ayazmasıyla adeta İstanbul'un incisi gibidir. Kartal bunun ötesinde içinden 5 adet ilçe çıkaran bir anakent gibidir. Bu bakış açısıyla Kartal'ımızı daha yukarılara taşımak için yola çıkıyoruz. Kartal içerisinde 485 bin kişiyi barındıran adeta bir yuva gibidir. Gençleri, kadınları, yaşlıları, çocukları ile hep birlikte adeta kocaman bir ailedir. Biz de bu ailenin bir ferdi olarak Kartal'ın sorunlarını çözmek, Kartal'da hizmet ve eser siyasetini hakim kılmak için yola çıkıyoruz. Kartal'ın ve İstanbul'un en önemli sorunlarından bir tanesi bildiğiniz üzere kentsel dönüşüm ve depremdir. Bu konuda da çok önemli bir altyapı oluşturduk. Bilgi birikimi ve bunun da ötesinde artık hayata geçirmek ve bunları gerçekleştirmek istiyoruz. Tabii kentsel dönüşüm dediğimizde sadece binaların yıkılıp yenilenmesi olarak algılanmasın. Kentsel dönüşüm altyapısıyla, üst yapısıyla, sosyal donatı alanlarıyla, gençlik merkezleriyle ve en önemlisi yeşil, çevreci, yenilenebilir enerji kaynaklarını maksimum kullanan ve sıfır atık hedeflerine de azami ölçüde gayret gösteren bir ilçe olması gerektiğinin altını çizmek istiyorum. Bizim hedefimiz, bizim kafamızdaki kentsel dönüşüm budur. Bunun gerçekleşmesi için yola çıkıyoruz. Kartal için ne kadar konulardan bahsetsek, ne kadar güzelliklerle metiyeler düzsek azdır. Çünkü Kartallı her şeyin en güzelini, en kalitelisini hak etmektedir. Bu bakış açısıyla son 15 yılı değerlendirdiğimizde maalesef ki mevcut yönetim arzu edileni, bekleneni ve kendisine verilen yetkiyi yerine getirememiş, doğru kullanamamıştır. Kartal'ın içerisinden ayrılan 5 adet ilçenin her biri Kartal'ı çok ciddi manada geride bırakmıştır. Bunu hepimiz gözlemleyebiliyoruz. Dolayısıyla biz bu makus talihi artık tersine çevirmek, rüzgarı hizmet ve eser siyaseti yönünde estirmek için yola çıkıyoruz.